On bir Aralık iki bin yirmi beşte, yani birkaç gün sonra Show T V'de Veliaht'ın on üçüncü bölümü geliyor ve hala kendime gelemedim. Dizi her hafta çıtayı daha da yukarı taşıyor. Derya bu bölüm resmen aklımızı alıyor. Yahya'ya soğukkanlılıkla Hemşinli'nin öldürülmesi tam bir aptallıktı diyor. İşte o an Yahya gerçeği görüyor. Karşısındaki kadın çoğu erkekten daha korkutucu ve tehlikeli. Derya sonuna kadar gitmeye kararlı ve her şeyi hesaplamış. Hemşinli'nin ölümünü Zafer'in üstüne yıkacaklar. İki aile tamamen bölünecek. Açık bir savaş başlayacak. Kimisi Yahya'nın, kimisi Zafer'in yanında duracak. Zafer'in elleri gerçekten temiz, babası yine oğlunu kurtardı ve Zafer zaferle dışarı çıkıyor. Reyhan bunu görüyor ve katil hala bulunamadığı için aileler arasındaki savaşın yeni bir şiddetle devam edeceğini anlıyor. Timur ise Tarkiyalılarla yapılan gizli toplantıyı öğreniyor ve vezir artık kesin kazanacağına inanıyor. Bu bölüm tam bir adrenalin fırtınası, entrika üstüne entrika. Sabırsızlıkla bekliyorum.